Herkese iyi akşamlar. Bugün kodlama Öğreniyorum YouTube sayfasında Scratch programında elma toplama oyunu yapacağız. Scratch programına giriş yapmak için normalde bilgisayara program indirmeniz gerekiyor. Ama güncel versiyon artık online platformlarda olup telefon, tablet ve bilgisayarda dahi yapabiliyoruz. Sadece adımları izleyin. İlk adımımız Google'dan Scratch yazıyoruz. Scratch. Çıkan ilk link sayfasındaki scratch nokta mit nokta edu tıklıyoruz. Buradan bu sayfa açıldığında telefon, tablet veya bilgisayar fark etmiyor. Oluştura geliyoruz. Sayfanın açılmasını bekliyoruz. Aynı programdaki arayüz online bir platformda hiç bilgisayara indirmeden bu şekilde istediğimiz görsel oyunları yapabiliriz. İlk aşama sıfırdan başlıyorum. Şu şekilde. Biz bir elma toplama oyunu yapacağız. Bu elma toplama oyununda kedi, bir kedimiz olacak, kasemiz olacak ve yukarıdan kırmızı elmalar düşecek. Hatta oyunun ilk arayüzü şu şekilde. Şöyle göstermek gerekirse. Buraya bastığımızda yukarıdan elma düşüyor. Gördüğünüz gibi seslerde. Siyah elma tamamen can elmasıdır. Eğer yer yediği zaman gördüğünüz gibi iki sayısı eksiye düşüyor. bire düştü. Ve şu an elma topluyor ve sıfır olunca oyun bitiyor. Siz bayrağı tıkladığınızda oyun tekrar başlıyor. Gördüğünüz gibi. Durduruyoruz. Biz bu oyunun aynısını yapacağız. Kodlayacağız. Böyle sürükle bırak mantığıyla. Şimdi ilk önce bizim kukla seç bölümünden tıklıyoruz. Burada ilk etapta elmayı seçmeden önce kedimizi seçiyoruz. Cat, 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 cat. Nerede? Cat. Cat buralarda bir yerdeydi. Şöyle hemen cat diye yazalım. Cat. Bir tane de bavulumuz olacak. K S dediğimiz. O da şuralarda bir yerde olması lazım. Burada. Şimdi hemen cat'e başlayalım. Hatta dekor sahnesini de ekleyelim. Arka sahne. Hangisi olsun? Bu olsun. Güncel dekor sahnemiz.
Cat seçili iken, kedi seçili iken olaylardan tıklandığında, kedi tıklandığında hareket yönü X, yani X ve Y konumu X'te sıfır, Y'de eksi yüz yirmi dört, yani yatayda sıfır tam ortada olsun, Y konumunda ise eksi yüz yirmi dört konumunda aşağıda olsun. Ve dönüş stili dediğimiz sol sağ yönlendirmesinden sola sağa gitmesini istiyoruz. Bunu kontrolden sürekli tekrar yapmasını istiyoruz. Sürekli tekrar yaparken bu bir kontrolden geçmesi lazım. Kontrolden geçeceği için burada bir tuş olması lazım. Yani algılamadan tuşa basılı mı? Hangi tuş? Sol ok tuşu klavyeden. Sol ok tuşuna basılıysa doksan derece yönünü seçiyoruz. Ama sola doğru gideceği için oku geri seçiyoruz ve bırakıyoruz. Hemen devamında X konumunu eksi on yapıyoruz. Eksi on. Şu şekilde başlayalım. Sol ok tuşuna bastık. Kedimiz hareket etti. Güzel. Şimdi şurada gördüğünüz kodun aynısını sağ taraf için yapacağız. Hemen kontrolden eğeri seçiyoruz. Eğer hemen alt tarafta. Bak buradaki yer ve buradaki yer karışmıyor. Ayrı ayrı olacak. Algılamadan tuşa basılı mı? Hangi tuş? Bu sefer sağ ok tuşu. Hareket yönü hangi yönde olacak? Saat üç yönünde olacak. Yani doksan yönüne. Öbür tarafa. X konumunda on değiştir. Ve kedimize bakalım. Sol, sağ, sol, sağa doğru hareket ediyor. Aynısını bavula yap yapacağız. Aynısını bavula. Ama tek tek yazmakla uğraşmak istemiyorsak şuradan tutup cat bölümünün üst, yani pardon, bavulun üstüne getiriyoruz bu şekilde. Ve gördüğümüz gibi bavulumuz kedinin üstüne geliyor. Birkaç denemede kedi, e, bavul kedinin arka tarafına da gelebilir. Normal bir şey bu. Hani o bavul seçili iken şuradan eksi yüz yirmi dördü eksi altmış beş yaparsak tam kedimizin üstünde duruyor. Bu şekilde de isterseniz veya eksi yüz yirmi dörtte isterseniz size kalmış. Bu şekilde de sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Hemen elmaya geçiyorum. Hemen diğer kuklamız elma. Elmayı seçiyorum. Elmayı seçeceğim. Elma da olaylardan geliyoruz. Elma seçiliyken Elma seçiliyken tıklandığında diyorum. Elmanın boyutunu elmanın boyutunu boyut boyut şu. Boyutunu yüzde elli yap. Yani bu elma bu kadar büyük olmayacak. yüzde elli daha küçük olacak. Yarısı kadar. Şunu da şuraya getiriyorum. Biraz daha yukarıda olması için. Buraya getiriyoruz, getirdik. Ve görünümden ayrıyeten de gizliyoruz. İlk etapta gizli olmasını istiyoruz. Hareket yönü elmanın soldan sağa doğru X konumunu rastgele bir sayı üretmesi lazım. Operatörlerden rastgele bir sayı. Bir, yani burası istediğiniz gibi olabilir. Benim tahminim eksi iki yüz yirmi ile iki yüz yirmi, yatay konumu da yüz seksen ideal. Yani dikey konumu Y, yatay diyoruz. Y konumu dikey de yüz seksenden şu şekilde gelecek. Ee, ondan sonra bir döngüye giriyoruz artık yine kontrolden sürekli tekrarla. Neyi tekrarla? Kendim ikizini yarat diyoruz. Ve bu elmalar düşerken belli bir saniye içinde düşsün. sıfır nokta üç salise gibi. Şuradakinin aynısını tekrar yapıyorum. Hareket yönü geldik. Neredeydi? Şu. Koyduk. Operatörden de rastgele bir sayı seçtik. Şuraya atadık. Eksi iki yüz yirmi ile iki yüz yirmi arası yüz seksen konumunda diyoruz. Ve burası onaylıyoruz. Şimdi elmanın düşerken kasenin içine düşecek. Şöyle. Şu an gizlide. Öncelikle bir elmayı gösterelim. Yine kontrolden ikizi başladığında, ikizi başladığında göster diyeceğiz. Görünümden. Görünümden göster. Neyi göster? Elmayı göster. Bunun için bir döngüye koymamız lazım tekrardan. Döngüye koyuyoruz buradan. Ve burada Y konumu, yani yukarıdan aşağı hareket yönü Y konumunu eksi sekiz olarak değiştir. Şuradan göreceğiniz şekilde. Şu an elma tutmuyor. Çünkü daha şartı koymadı. Şu an elmalar hepsi boşa gidiyor. Durduruyorum. Ve Y'nin konumundayken eğer diyorum. Kontrol yapacağız. Eğer bir şart koyacağız operatör, operatörden. Operatörden şart koyuyoruz. Hangisi olacak? Şu.
Y'nin şuradaki şuradaki hareket yönü Y şurada bir yerde olacak. Şu Y eksi pardon Y eksi yüz yetmiş beşten küçük ise küçük ise şuraya düşen elmalar görünmeyecek. Küçük ise bu ikizi sil diyeceğiz. Kontrolden bu ikizi sil. Şöyle devam ediyorum. Bakın elmalar artık yere değdiğinde elmalar yok. Şimdi kaseye düştüğünde yapacağız. Oraya da yine bir kontrolden eğer diyoruz. Eğer değiyor mu? Algılamadan değiyor mu kısmına geleceğiz. Ama önce bir değişken oluşturmamız lazım. Değişkenlerden toplam elma sayısı diye bir değişken oluşturalım. Toplam elma sayısı. Toplam elma sayısı. Ok diyorum. Şuraya gördüğünüz gibi geldi. Ve algılamadan, kontrolden, pardon, algılamadan değiyor mu? Şuradaki. Ne değiyor mu? Bavula. Yani kediye değmeyecek. Bavula değiyorsa, bavula değiyorsa toplanan elmayı kontrolden, kontrolden değil, şu değişkenler kısmında olması lazım. Evet, şu. Bavula değiyor mu? Değiyorsa toplanan elmayı bir kadar değiştir. Yani şu. Toplanan elma sayısını bir kadar değiştir ve kaseye değdiğinde şöyle bakın şu an kaseye değecek bir, iki, üç, dört gördünüz mü? Böyle olmayacak. Şurada gizleme olacak. Görünümden e, görünümden elma kaseye düştüğünde gizle. Toplanan elmas bavula değiyor mu? Değiyor ise toplanan elma sayısını bir kadar değiştir. Bakalım işe yaradı mı? Şurayı da sıfırlamam lazım ilk etapta. Şu an burası tamam ama bu başladığında elma değişkenini sıfır yapmamız gerekiyor. Onun için de her şey şu başladığında yetmişten başlıyor gördüğün gibi.
Ama ben yetmiş istemiyorum. Ben sıfırdan başlayacak istiyorum. O yüzden şurada değişkenlerden şuraya geldim. İlk başa buraya koyuyorum. Değişkenini sıfır yap. Ne, hangi değişken? Toplam elma sayısını. Şurada gördüğünüz gibi bir oldu. Gördüğünüz gibi bir, üç, dört, beş, altı, yedi diye gidiyor. Buna bir ses ekleyelim. Hemen sese gelelim. Şuradan seslerden elmanın tink sesi, gördüğünüz diğer ses collect diye e, tahmin ediyorum. Collect bakalım. Evet, collect'i seçiyorum bu şekilde seslerden. Koda geldim. Bunu buraya geldiğinde sese geliyorum. Sesi çal diyorum. Sesi başlat. Şurada bırakıyorum. Elmaya kaseye düşünde bu şekilde ses çalacak. Duyuyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız sizinle. Ee, siyah elmaya geleceğiz. Çünkü artık e, siyah elma da olması lazım. Hemen siyah elmayı şöyle yapıyorum. Şuradan istiyorsanız elmayı yine seçin. Siz bilirsiniz. Ya da şöyle bası tutun. Veya bilgisayardaysanız farenin sağ tuşuna kopyasını çıkart deyin. Aynıları şöyle bir olsun bir. Apple'a basılıyken Apple iki yani elma iki basılıyken kostümlerden elmanın rengini şöyle tıkladığımızda şuradan siyah seçiyoruz. Gördüğünüz gibi elma siyah oldu. Bu elma aynı şekilde düşsün ama beş saniyede bir düşsün. Boyutu yine aynı olsun. Şununla şu anlık bir işim yok. Şununla bir işim yok. Blue, sil ya da kalsın. Kalsın. Şimdilik kalsın. Aynı aynı mantıkta gidecek. Ee, burası aynı tamamen. Hiçbir şekilde değişmiyor. Şuraya geleceğiz. İkizi olarak başladığında. Burası da aynı kalacak. Ee, şu, burası doğru. Bu ikisi sil. Bubble'a değiyorsa heh, şurada yeni bir değişken yaratacağız. Şurayı değiştireceğiz. Ee, şurayı değiştireceğiz. Nasıl yapacağız? Değişkenlerden. Ne olsun? Kalan can hakkı. Kalan can Hakkı ya da hakkın. Okey dedim. Burada istiyorsanız şöyle sağa sola getirin. İstiyorsanız burada da kalabilir. Bu sıkıntı yok. Şu oyunu durdurayım da. Şimdi Bubble'a değiyor mu? Değiyorsa şuradan kalan can hakkın kalan can hakkın eksi bir yap. Eksi bir yap. Ee, şöyle bir şey yapacaktım ben. Heh. Çünkü şurası üç olması lazım ilk etapta. Buranın üç olması için kalan can hakkın değişkenini şurada kalan can hakkın değişkenini üç yapacağız. Neden? Şurası üç olması için. Gördünüz mü? Burası artık üçten başlıyor. Şimdi devam ediyorum. Kalan can hakkın eksi bir yap. Ve bunun e, sesi, şu ses otomatik olması lazım. Eğer yoksa sizde şuradan gelin. Aynısını yazın. Cop diye. Evet, bakın bu ses. Bu ses zaten şu an otomatik bende var. Siz collect yerine cop'u seçeceksiniz. Bak bakalım. Evet. Bakın. Bakın. Kırmızı yedik. Siyah geliyor. Yiyorum. Oyun şu an devam ediyor. Çünkü daha şartı koymadık sıfır olduğunda. Hemen onu yapalım. Kontrolden eğer eğer şu değişken operatörden e, değişken kalan can hakkın değişkenini alıyorum. Kalan can hakkın eşitse sıfıra her şeyi durdur. Kontrolde olması lazım. Durdur tümünü. Bakalım. İstediğimiz şekilde oldu mu? Evet. Şu an canı elmayı topluyorum. Geldim. Geldim. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Elma, siyah elma yedi mi? Daha yemedi. Elmayı hala bekliyorum.
Şöyle geldim. Siyah elma nerede? Geliyor, geliyor. Evet, geldi. Ses değişiyor. Güzel. Güzel. Evet, siyah elma. Evet, oyun bu şekilde bitiyor. Tekrar sıfırladığımda sıfırdan başlıyor. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Bu kısım bu kadar. Yani bundan sonrası oyunu dosya bölümüne gelip bilgisayarına kaydet demek kalıyor. Bilgisayarına kaydet diyorsun ve oyun burada iniyor. Gördüğünüz gibi Scratch projesi diye oyun iniyor. Bu şekilde oyunu istediğiniz yer telefonlarda rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Hepinize şimdiden kolay gelsin. İyi günler dilerim.